Bugün on dört Kasım Dünya Diyabetler Haftası. Türkiye'de dokuz milyonun üzerinde diyabet hastası var ve on iki milyonun üzerinde de prediyabet dediğimiz e, insülin direnci olan hastalar var ve maalesef bunun yüzde yetmişi diyabet hastası olduğunu farkında olmadan diyabete doğru ilerlemektedirler. Her yıl on dört Kasım gününde değişik etkinliklerle amaç diyabete farkındalık oluşturup diyabete, e, diyabetten kendilerini koruyarak diyabet olmadan tedbirlerle e, diyabetin önüne geçmektir. E, yine aynı şekilde sağlıklı beslenme alışkanlığı aşılamak, e, doğru e, yaşam tarzıyla kilo kontrolü, hareketin artırılması ve sağlıklı dengeli beslenerek diyabetin e, kontrolünü elimizde olduğunu vurgulamaya çalışmaktır. E, diyabet, insülin direnci ya da hormon eksikliğiyle meydana gelen şeker yüksekliğidir. Tip bir diyabet, tip iki diyabet ve gebelikte geçici olarak karşımıza diye, ge-, çıkan diyabet çeşitleri vardır. E, tip bir diyabet biraz daha çocuk yaşta, bebek yaşta görülen, ömür boyu insülin kullanmak zorunda kalınan bir e, şeker çeşididir. Tip iki diyabet ise kontrolü elimizde olan, e, kontrolü elimizde alamadığımız takdirde destek tedavisiyle, hap tedavisi ya da sonradan insülin tedavisiyle, destek tedavisiyle e, kontrol altına tutulan bir diyabet çeşidi. İkisi de kontrolü elimizde, yaşam tarzıyla e, maalesef e, diyabet destek tedavisi dediğimiz insülin e, ilaç tedavisine geçilmeden e, komplikasyonlardan önlenilebilir. İşte diyabet haftasında e, bunun önemini vurgulamaya çalışmaktayız ve e, diyabetten koru, e, korkmamamız gerektiğini, e, diyabetin kötü bir hastalık olmadığını ama maalesef kötü hale bizler kendi elimizle getirebildiğimizi e, halka e, eğitimlerle ve bilinçlenerek vermeye çalışmaktayız.
yüz on dört. İsim neydi? Özlem. Özlem. Işık.
Ee, Şimdi on dört Kasım e, insülini keşfeden e, Frederick Banting e, profesör e, hocamızın ölüm yıl dönümü nedeniyle e, Türk, e, Türkiye'de olduğu gibi bütün dünya ülkelerinde değişik etkinliklerle kutlanmaktadır. Biz de yine aynı şekilde değişik etkinliklerle kutlamaktayız. Böyle bir stand açtık. Ücretsiz kan şekeri taramamız var. Yine aynı şekilde kilo kontrolümüz var. Ücretsiz broşür dağıtımımız var. Ve yine aynı şekilde biz uzman hemşireler saye, aracılığıyla gelen hastalara, vatandaşlara bu konuda bilinçlendirme eğitimleri vermekteyiz. Diyabetin eğer varsa e, belirtileri ağız kuruluğu, çok su içmek, çok idrara çıkmak, halsizlik, yorgunluk gibi belirtileri olur. Buna ilaveten kilo vermede sıkıntılarınız oluyorsa, yaralarınız geç iyileşiyorsa, sık hastalanıyorsanız e, ve dengesiz olarak beslenme alışkanlığı kontrolü elinizde tutamıyorsanız muhakkak en kısa zamanda bir e, sağlık kuruluşuna gelmenizi tavsiye ederiz. E, dahiliye uzmanı muhakkak gelmeniz gerekiyor. O gerekli yerleri zaten değişik tahlillerle yönlendirecektir. Yaptığımız bazı testler vardır. Ee, mesela o günkü şeker e, ölçümü, yine aynı şekilde üç aylık şeker ortalaması değerleri, trigliserit dediğimiz e, yağ bağlanan şeker e, tahlili, e, yağ değerleri e, ve C-peptit dediğimiz bazı tahliller. Eğer bu e, ve doktorun önerdiği, şüphelendiği bazı testlerle, eğer bunlar hepsi normalse, bir değer bile e, biraz yüksekse, sınırı geçiyorsa o zaman yükleme testi dediğimiz O G T T yükleme testi yaparız. Yani glukoz yükleme testi yaparız. Eğer bu da iki yüzün üzerinde bir değer çıktıysa şeker tanısını koyur. Eğer bu yüz kırk ile yüz doksan dokuz değeri arasında çıktıysa o zaman da biz yaşam tarzı değişikliği dediğimiz kilo kontrolü, sağlıklı dengeli beslenme ve hareketin artırılmasıyla e, diyabeti kontrol altında tutmasını öneririz, diyetisyene yönlendiririz. Eğer buna yeterli bir cevap alamazlarsa o zaman destek tedavisi dediğimiz hap tedavisine geçebiliyoruz.